Merhaba sevgili Turkish Secrets kanal takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Bige Önal'ın Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın düğünü için aldığı karar bomba etkisi yarattı. Ünlü oyuncu, yakın arkadaşlarıyla birlikte olmak için nişanlarını tamamen iptal ettiğini duyurdu. Uzun süredir projelerle meşgul olan Önal, bu duyuruyla hem meslektaşlarını hem de hayranlarını şaşırttı. Önal, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Yağmur ve Barış'ın en mutlu günlerinde yanlarında olabilmek benim için çok şey ifade ediyor. Onlar için her şeyi vermeye hazırım," dedi. Bu duygusal açıklama kısa sürede büyük ilgi gördü ve binlerce beğeni aldı. Oyuncunun bu fedakarlığı, medya dünyasında dostluk ve yoldaşlık kavramlarını yeniden canlandırdı. Uzun süredir gündemde olan Bige Önal, Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'la olan dostluğunu sık sık dile getirdi. Düğüne zaman ayırma ve gösterilerini iptal etme kararı hem meslektaşları hem de hayranları tarafından büyük beğeni topladı. Önal'ın bu kararı, yoğun iş programına rağmen kişisel ilişkilere verdiği önemi gözler önüne serdi. Magazin basınındaki söylentilere göre, düğün hazırlıkları hızla devam ederken Önal'ın varlığı çiftin heyecanını artırdı. Davetiye ve düğün detayları henüz açıklanmamış olsa da, yakın arkadaşlık haberleri sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bige Önal'ın iptali yalnızca bir iş gecikmesi olarak değil, aynı zamanda bir dostluk ve yakınlık sembolü olarak da yorumlandı. Ünlülerin kişisel yaşamlarındaki bağlılığını ve karşılıklı desteğini daha da gösterdi. Ve magazin basınında herkes için dostluk duygusunu uyandıran bir jest olarak yaygın olarak alıntılandı. Bige Önal'ın Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın düğününde sahne alması hem konuklar hem de hayranları için unutulmaz bir an olmayı vaat ediyor. Bige Önal'ın Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın düğünündeki performansının iptal edildiğini duyurması magazin basınında büyük yankı uyandırdı. Yoğun programına rağmen ünlü oyuncu, yakın arkadaşlarıyla özel günlerinde bir arada olmak için düğününü tamamen ertelemeye karar verdi. Sosyal medyada yaptığı paylaşımda, "Yağmur ve Barış'ın mutlu gününde yanlarında olmak benim için dünyalar kadar değerli. Onlar için her şeyimi vermeye hazırım," dedi ve bu sözleri hem hayranları hem de meslektaşları tarafından büyük beğeni topladı. Bige Önal'ın kararı medyada geniş yer buldu. Yoğun iş temposuna rağmen gösterilerini iptal etmesi, dostluğa verdiği önemi bir kez daha vurguladı. Ünlü oyuncunun Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'la olan dostluğu uzun yıllara dayanıyor ve onlarla paylaştığı özel anlar sosyal medyada sık sık paylaşılan samimi fotoğraflardan biliniyor. Dolayısıyla Önal'ın düğünde bulunması hem çiftin hem de hayranlarının heyecanını artırdı. Düğün hazırlıkları günlerdir titizlikle yürütülürken, Önal'ın setten uzak kaldıktan sonra düğüne katılmasına izin verilmesi medyada